Uzak Şehir'in sonraki bölümlerinde Zerrin sonunda kızını geri alacak ve Demir'i hapse atacak. Kötü adam yakalanacak ve en ağır cezayı alacak. Zerrin sonunda bebeğini kucağına alacak ve Kaya ile birlikte çok mutlu olacaklar. Zerrin ve Kaya'nın mutlu bir sonla bitmesini istiyorsanız beğeni bırakın. Sadakatın düşüşüyle zaten ağırlaşmış olan konaktaki atmosfer yeni bir nedenle aniden buz kesiyor. Kaya, solgun bir yüzle, gözleri fal taşı gibi açılmış ve şakaklarından soğuk terler akarak salona giriyor. Pencerenin yanında Nare'yi buluyor ve sesi öğleden sonraki sessizliği delen umutsuz bir fısıltı gibi çıkıyor. "Nare, Zerrin kayboldu," diyor sesi titreyerek. Nare aniden dönüyor, elinde tuttuğu kitabı koltuğa düşürüyor. Kaşlarını çatıyor, bilgiyi anlamaya çalışıyor. "Ne diyorsun Kaya? Kayboldu mu demek istiyorsun? Az önce odasındaydı." "Hayır, orada değil. Bu evin her köşesini aradım, güvenlik görevlilerine sordum, bahçeye gittim. Kimse onu çıkarken görmedi," diye yanıtladı Kaya, ellerini saçlarının arasına saklayarak saf bir acı ifadesiyle ileri geri yürürken. Nare, mantıklı kalmaya çalışarak kardeşine yaklaştı ve omuzlarından tuttu. "Kaya, sakin ol, nefes al. Belki yürüyüşe çıkmıştır. Belki de annemizle olanlardan sonra biraz hava almaya ihtiyacı vardı. Buradaki havanın ne kadar boğucu olduğunu biliyorsun." "Hayır Nare, Zerrin'i tanıyorum," diye bağırdı Kaya, sesi karanlık bir sezgiyle doluydu. "Telefonunu 10-20 kere aradım. Meşgul olduğunu söylemek için bile olsa her zaman cevap veriyor. Telefon çalıyor, çalıyor ve telesekretere düşüyor. Bir şeyler ters gidiyor, kanımda hissediyorum." Nare onu tekrar sakinleştirmek için ağzını açar, ancak Kaya'nın cep telefonunun tiz sesiyle konuşması kesilir. Çocuk telaşla telefonu cebinden çıkarır, ekrana bakar ve durur. Ekranda Zerrin'in adı belirir. "O" diye haykırır ve hemen cevap verir. "Zerrin, Tanrım neredesin? Neden bana cevap vermedin? Endişeden deliriyorum." Ancak hattın diğer ucunda sakin bir cevap yoktur. Kaya'nın duyduğu şey, hırıltılı nefes sesleri, rüzgarın sesi ve kalbini yerinden oynatan boğuk bir çığlıktır. "Kaya, lütfen." Zerrin'in sesi zayıf ve titrek bir şekilde sanki saklanıyormuş gibi duyulur. "Yardımına ihtiyacım var. O deli Kaya. Beni kaçırdı ve nerede olduğumu bilmiyorum." "Zerrin, neyden bahsediyorsun? Seni kim kaçırdı? Neredesin?" diye soruyor Kaya umutsuzluğu doruk noktasına ulaşmışken. "Beni öldürecek Kaya. Eğer onun değilsem başkasının da olamayacağımı söyledi." Bir gürültü ve boğuk bir çığlık duyulduktan sonra telefon aniden kapanıyor. Kaya telefonuna bakıyor, ekran şimdi karanlık. Ardından gelen sessizlik herhangi bir çığlıktan daha kötü. Göğsünde şiddetli bir sıkışma hissediyor, hayatının aşkının ölümcül tehlikede olduğunu yeni duymuş birinin fiziksel acısını.
Kaya Nare'ye bakıyor. Bir zamanlar korku dolu olan gözleri, şimdi ailenin en sakin kardeşinde Nare'nin daha önce hiç görmediği öldürücü bir öfkeyle parlıyor. Sadece o olabilir. Bu onun işi Nare, diyor Kaya. Sesi şimdi boğuk ve tehlikeli. Kimden bahsediyorsun Kaya? Diye soruyor Nare. İçten içe cevabı zaten biliyor olsa da. Demir, diye haykırıyor Kaya, sanki bir lanetmiş gibi. O korkak, onun beni seçtiğini asla kabul etmedi. Aylar boyunca onu takip etti, mesajlar gönderdi, üstü kapalı tehditler savurdu. Vazgeçtiğini sanıyordum ama sadece ailemizin zayıf anını bekliyordu. Nare onu geri tutmaya çalışır. Kaya bekle. Yalnız gitme, Cihan'ı arayalım, polisi arayalım. Polis için zaman yok Nare, beklersem onu öldürür. Kaya, kız kardeşinin dokunuşundan sertçe uzaklaşarak bağırır. Sınırı aştı. Evim yıkılırken sevdiğim kadınla uğraştı. Yemin ederim ona bir parmak bile dokunursa onu polise teslim etmeyeceğim. Onu doğrudan cehenneme göndereceğim. Kaya ağır adımlarının mermerde yankılanmasıyla malikaneden öfkeyle çıkar. Arabasına biner ve hızla uzaklaşır. Lastikler asfaltta gıcırdarken ardında bir duman bulutu ve dehşete kapılmış bir Nare bırakır. Nare hemen telefonu kapıp Cihan'ı, sadakat adını kanla lekeleyecek yeni bir trajedinin yakında yaşanacağı konusunda uyarır. Kaya, Demir'in evinden dönerken lastiklerinin altındaki asfalt yanıyormuş gibi görünecektir. Orada bulduğu boşluk, kilitli ev, kapalı ışıklar ve mutlak sessizlik paranoyasının alevlerini daha da körüklemiştir. Ciğerleri yanarak rakibini aramak için o şehirdeki her taşı alt üst etmeye hazır bir şekilde bir kasırga gibi Sadakat Köşkü'ne girer. Ancak ana salonun eşiğini geçer geçmez karşılaştığı manzara onu durdurur. Nare, kanepede oturmuş, yüzünü ellerinin arasına saklamış, omuzları sessiz hıçkırıklarla titriyordu. Yanında. Şimdi yüzünde acı bir yenilgi ifadesiyle, karışık ani bir acıma duygusuyla Sadakat oğlunun gelişini izliyor. Nare, neden ağlıyorsun diye soruyor Kaya, sesi titreyerek. Ne oldu? Demir seni aradı mı? Zerrin'e bir şey mi yaptı? Nare yüzünü kaldırıyor, gözleri kızarmış ve şişmiş. Kaya, lütfen otur. Bunu sakin bir şekilde dinlemen gerekiyor. Oturayım mı? Sevdiğim kadın bir psikopatın elinde ve benden oturmamamı mı istiyorsun? Diye kükrüyor ama onu bölen Sadakat'ın sesi oluyor, sert ve garip bir şekilde ciddi. Otur Kaya. Söyleyeceğimiz şey onun ölümüyle ilgili değil, varlığından bile haberdar olmadığım bir hayatla ilgili diyor anaerkil. Kaya titreyen vücuduyla koltuğa yığılıyor. Neyden bahsediyorsunuz? Hangi hayattan? Sadakat yaklaşıyor, ağır bir elini oğlunun omzuna koyuyor. Zerrin iyi. Demir'in onu götürdüğü saklanma yerinden kaçmayı başardı ama yalnız değil, bebekle birlikte. Kaya kaşlarını çattı. Bakışları şaşkınlık ve kafa karışıklığı arasında gidip geliyordu. Hangi bebek anne? Neyden bahsediyorsun? Kızımız doğumda öldü. Sen oradaydın, doktorlar öyle söyledi, Demir bana küllerini verdi.
Hepsi yalan oğlum diye sözünü kesti Nare, sesi öfkeyle kırılmıştı. Demir, Zerrin'i sana kaptırmayı asla kabul etmedi. O uzak klinikte doğum sancıları başladığında doktorlara rüşvet verdi. Bebeği doğar doğmaz çaldı ve herkesin bebeğin hayatta kalmadığına inanmasını sağladı. Çocuğunu bunca zamandır sakladı Kaya. Çocuğu bir gün Zerrin'i geri almak için rehin olarak kullandı. Kaya nefesinin kesildiğini hissetti. Felç olmuştu. Mezar başında ağladığı küllerin görüntüsü şimdi acımasız bir farsa gibi hafızasını yakıyordu. Oğlum, oğlum hayatta mı? O canavar oğlumu mu çaldı? Gözyaşları akmaya başladı. Artık Zerrin'in ölümünden duyduğu korkudan değil, patlayacakmış gibi hissettiği saf bir nefretten. Demir'i öldüreceğim. Onu dünyanın sonuna kadar kovalayacağım ve kendi ellerimle paramparça edeceğim. Kaya kaçtı. Zerrin, pişman bir güvenlik görevlisinin yardımıyla çocuğu kurtarmayı başardığı anda Demir ortadan kayboldu. Çok uzakta, dedi Sadakat. Kaya aniden ayağa kalktı, annesine şüpheyle baktı. Bunların hepsini nereden biliyorsun? Ben hiçbir şeyden habersizken tüm bu detayları nasıl öğrendin? Sadakat bir anlığına gözlerini kaçırdı. O ailenin gölgeleriyle olan kendi suç ortaklığının ağırlığını hissetti. Ecmel. Onu şehirden kaçmaya çalışırken buldum. Onu tehdit ettim. Zerrin'in nerede olduğunu söylemezse tüm planlarını polise ve Cihan'a teslim edeceğimi söyledim. Çöktü. Demir'in bebeğin ölüm belgesini sahte olarak düzenlemesine yardım ettiğini itiraf etti. Kaya salonun ortasında dizlerinin üzerine çöker, göğsünden yükselen hıçkırık, dayanılmaz bir rahatlama ve bir adamın deliliği yüzünden kendi oğlunun hayatının ilk aylarını kaybetmenin verdiği dayanılmaz acının karışımıdır. Bütün zaman boyunca hayattaydı diye hıçkırarak oturma odasının halısına vurur Kaya. Oğlum o şeytanın kollarındayken boş bir mezarın başında ağladım. Nare yanına diz çöker ve onu sıkıca kucaklar. Artık bitti Kaya. Zerrin küçük çocukla birlikte güvenli bir yere gidiyor. Her zaman hayalini kurduğun baba olacaksın. Kaya ağlamaya devam etti ancak gözyaşlarının arasında zihninde ürpertici bir söz belirdi. Demir'in adı asla unutulmayacak ve adamın bir sadakatın oğlunu çalmakla yüklediği kan borcu acının faiziyle ödenecekti. Demir'in Zerrin'i tuttuğu esaret altındaki atmosfer boğucu bir gerilimle doluydu. Loş odanın bir köşesinde, derme çatma bir beşik içinde bebek usulca inliyordu. Zerrin sonunda onu kollarına alabildiğinde etrafındaki dünya sanki yok oldu. Aylardır ondan çalınan kokuyu hissederek yüzünü çocuğun battaniyesine gömdü. Umutsuz ve içten bir hıçkıra ağladı. "Oğlum, küçük yavrum, yaşıyorsun," diye fısıldadı hıçkıra. Çocuğu kendi bedenine kaynaştırmak istercesine göğsüne bastırdı. Demir, çarpık ve zafer dolu bir gülümsemeyle kapıdan bu sahneyi izledi. "Çok güzel değil mi? Gözleri senin gözlerine benziyor Zerrin ama ancak doğru seçimi yaparsan yanında kalacak."
Zerrin yüzünü kaldırdı, gözleri nefretle doluydu. "Sen bir canavarsın Demir. Bunu nasıl yapabildin? Oğlumu bodrumda saklarken beni boş bir mezarda ağlayarak nasıl bırakabildin? Bizim için yaptım," diye bağırdı Demir yaklaşarak. "Kaya sana asla benim verebileceğim hayatı veremezdi. Şimdi seç. Ya benim olmayı kabul edersin, benimle birlikte ülkeden kaçarsın ve bu çocuğu kendi çocuğum gibi büyütürüz ya da onu şimdi alırım ve bir daha asla yüzünü göremezsin. Seç." Zerrin bebeğe baktı, sonra da arka planda duran babası Ecmel'in gölgeli figürüne. Ecmel üzgündü. Kızının çok özlediği serveti ve birliği garanti altına alacak plana sonunda boyun eğdiğini görmek onu memnun etmişti. "Kalacağım," dedi Zerrin, sesi birden buz gibi ve kararlı bir tonda. "Seninle kalacağım Demir. Sadece oğlumu benden alma." Saatler sonra Demir rahatlamış, Zerrin'in iradesini alt ettiğine inanıyordu. Masada oturmuş, içkisini içip tabancasını temizlerken Ecmel kaçış yolunu planlıyordu. Bir anlık dikkatsizlikte Demir, yan dolaptan bir dosya almak için tabancayı masada bıraktı. İşte Zerrin'in ihtiyacı olan saniye buydu. Kedi gibi ve sessiz hareketlerle bebeği sepette bırakıp ilerledi. Demir arkasını dönmeden önce Zerrin çoktan tabancayı eline almış, parmağı titreyerek ama kararlı bir şekilde tetiğe koymuştu. "Zerrin, ne yapıyorsun? Onu bırak," diye bağırdı Demir, yüzü bembeyaz kesilmişti. "Oğluma bir daha asla dokunamayacaksın. Kaderime bir daha asla karar veremeyeceksin," diye ilan etti Zerrin. Bam! Silah sesi kulübede yankılandı. Kurşun Demir'in omzuna isabet etti ve onu yere serdi. Babasının şokundan ve cani adamın acı çığlıklarından faydalanan Zerrin, bebeği kaptı, paltosuna sardı ve arkasına bakmadan sadece adrenalin ve annelik sevgisiyle karanlık yola doğru koştu. Kaya, gözleri yola sabitlenmiş ve kalbi paramparça olmuş bir halde sınıra giden otoyolda yüksek hızda araba kullanıyordu. Aniden arabasının farları kollarında bir bohça taşı yalpalayarak yürüyen bir kadını aydınlattı. Sert bir fren yaptı, lastikler asfaltta yanıyordu. Arabadan atlayıp Zerrin'i gördü. Kirliydi, yüzü barut ve gözyaşlarıyla lekelenmişti. Ama gözleri yeni bir ışıkla parlıyordu. "Zerrin!" diye bağırdı Kaya ona doğru koşarak. "Kaya, bak," dedi, paltosunu açarak derin uykuda olan bebeğin yüzünü gösterdi. "Oğlumuz. Yaşıyor Kaya, bizimle birlikte." Kaya dizlerinin üzerine çöktü, ikisini de kucakladı. Zerrin'in alnını ve bebeğin minik ayaklarını öptü, göğsünde tutamadığı bir rahatlamayla ağladı. "Size bir daha asla böyle bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bir daha asla."
Birkaç dakika sonra Kaya'nın arabası Sadakat Konağı'nın kapısından girdi. Sadakat ve Nare merdivenlerin başındaydı. Kaya, Zerrin yanında ve kucağında bebekle araçtan indiğinde konakta mutlak bir sessizlik vardı. Nare, baldızına sarılmak için koşarken Sadakat uzaktan izliyordu. Sırlarının ve müttefiklerinin sırlarının bu sevginin gücü karşısında hiçbir şey ifade etmediğinin canlı kanıtını görüyordu. "Eve hoş geldin Zerrin" diye mırıldandı Kaya, varisi kucağında konağa girerken kaderin ondan çalmaya çalıştığı hayata nihayet başlamaya hazırdı. Bir an için rahatlamanın sıcaklığını hisseden Sadakat Konağı'nın salonu, aniden buz gibi bir hava dalgası ve silahların açılmasının metalik sesiyle dolacak. Odanın ortasındaki derme çatma beşiğin yanında kucaklaşan Kaya ve Zerrin'in mutluluğu, ön kapıya gelen şiddetli bir tekmeyle paramparça olacak. Önce Demir görünecek, omzu aceleyle bandajlanmış, gömleğinde hala kan lekeleri var, yüzü manik bir psikozla değişmiş. Yanında Zerrin'in babası Ecmel, titreyen ellerle bir tabanca tutacak, ancak bakışları kızına sabitlenmiş olacak, sanki onu kaybetmeyi reddettiği bir malmış gibi. "Omuzuma bir kurşun sıkmanın beni durduracağını mı sandın Zerrin?" Demir, silahı doğrudan Kaya'nın göğsüne doğrultarak kükreyecek. "Hak ettiğim şeyi almaya geldim. Sen ve bebek şimdi benimle geleceksiniz. Yoksa bu salon tüm sadakatların mezarı olacak." Kaya, Zerrin ve oğlunun önüne geçerek bedenini insan kalkanı olarak kullanacak. "Oğlumu kimse alamaz Demir. Ne sen, ne de baba dediği o hain. Onlara dokunmak için önce kalbime o silahı boşaltmanız gerekecek." Ecmel, gözlerinde açgözlülük parıltısıyla bir adım öne çıkacak. "Zerrin, aptallığı bırak. Bizimle gel, Kaya hayatta kalacak. Yoksa emri bizzat ben vereceğim." Bu mutlak gerilim anında Demir'in tetiği çekilmek üzereyken merdivenlerin tepesinden figür belirecek. Herkesin yenilmiş ve zayıflamış sandığı kadın, Sadakat, ölümcül bir zarafetle merdivenlerden aşağı inecek. Herkesin şaşkınlığına elinde tesbih veya mendil değil, sıkıca tuttuğu ağır kalibreli bir tabanca olacak. "Şu silahı bırak Demir" diye emredecek Sadakat, sesi kırbaç gibi çatlayarak, tabancasını doğrudan davetsiz misafirin başına doğrultarak. "Sadakat mı? Onları mı savunuyorsun?" diye soracak Demir, alaycı bir şekilde gülerek. "Kanımı savunuyorum" diye karşılık verecek, gözleri içgüdülerini yeniden kazanmış bir dişi aslanın öfkesiyle parlıyor. "Evime girdin, oğlumu ve torunumu tehdit ettin. Bir adım daha atarsan, atalarımın ruhları adına yemin ederim ki parmağını kıpırdatmadan beynini dağıtırım. Ve sana gelince Ecmel, buradan defol. Hadi bakalım. Yoksa varlığın planlarım için artık uygun olmadığına karar veririm."
Annesinin bu savunma pozisyonunu aldığını gören Kaya, adrenalin patlaması yaşayacak. Korkusuzca Demir'in nişan aldığı noktaya kadar ilerleyecek. "Annemi duydun Demir. Oyun bitti" diyecek Kaya, sesi otorite dolu. "Ateş etmeye çalışabilirsin ama bu salondan canlı çıkamayacağını bil. Zerrin'i ve oğlumu kanımın her damlasıyla koruyacağım. Sen geçmiştesin. Sen hiçbir şeysin." Demir, Sadakat'ın silahına, sonra Kaya'nın sarsılmaz kararlılığına ve bebeğin kısık ağlamasına bakacak. Bu ağlama, o nefret okyanusunda tek gerçek şey gibi görünecek. Şimdilik Sadakat Kalesi'nin aşılmaz olduğunu anlayacak. Yavaşça Demir silahını indirecek, ancak dudaklarında belirecek gülümseme tamamen şeytani olacak. Kaya'nın arkasına saklanmış çocuğu koruyan Zerrin'e bakacak. "Bu veda değil, Zerrin" diye fısıldayacak Demir, kapıya doğru geri çekilirken Ecmel de onu korkudan takip edecek. "Bu gece kazanmış olabilirsin ama rüyalarına musallat olacağım. En az beklediğin anda geri döneceğim. Bugün döktüğüm her damla kanın intikamını alacağıma yemin ederim. Oğlun her zaman benim izimi taşıyacak." Gecenin karanlığına karışacaklar, hızla uzaklaşan arabanın sesi gelecekteki bir dehşetin vaadi gibi yankılanacak. Salonda ağır ve yoğun bir sessizlik geri dönecek. Sadakat silahını indirecek, omuzları sonunda yaşın ve stresin ağırlığına boyun eğecek. Kaya dönecek ve Zerrin'i ve bebeği kucaklayacak, neredeyse kaybettiği hayatın sıcaklığını hissedecek. Annesine sessiz bir minnetle bakacak, tüm suçlarına rağmen o gece yılanını koruduğunu bilecek. Gece, Sadakat konağının üzerine siyah kadife bir pelerin gibi çökecek, ancak aylardır ilk kez o duvarların içindeki hava boğucu hissettirmeyecek. Bir zamanlar komplo teorileriyle dolu olan sessizlik, artık sadece yeni doğmuş bir bebeğin ritmik nefes alışverişiyle dolacak. Kaya'nın odasında ipek bir lambanın ışığı duvarlara yumuşak gölgeler düşürecek. Kaya ve Zerrin, keten yatak örtülerinin üzerinde uzanmış, uykuya dalmış ama gözlerini kapatamayacak kadar mutlu olacaklar. Bebek, ince pamuklu battaniyelere sarılmış minik bir mucize olarak aralarında olacak. Kaya, parmağının ucuyla oğlunun minik yanağını okşayacak, asla dokunamayacağını düşündüğü tenin yumuşaklığını hissedecek. "Mükemmel, Zerrin" diye fısıldayacak Kaya, gözleri duyguyla parlayarak. "Hala rüya görüyor gibiyim. Gözümü kırparsam o boş yol ve isimsiz mezar geri gelecekmiş gibi hissediyorum." Zerrin elini tutacak, parmaklarını çocuğun göğsünde birbirine kenetler. "Rüya değil Kaya. Cehennemden geçtik ama evdeyiz. Artık güvende."
Çift kısa bir an için huzur bulurken odanın dışında sahne tamamen gerilim dolu olacak. Sadakat odasına gitmemiş olacak. Ağır bir meşe sandalyeyi koridora sürükleyip Kaya'nın yatak odasının kapısının tam önüne yerleştirecek. Yaşlı kadın, omurgası dik, ifadesi buz gibi ve geçilmez bir şekilde oturuyor olacak. Kucağında namlusu merdivenlere doğru dönük ağır kalibreli tabanca duruyor olacak. Gözlerini bir saniye bile kapatmayacak. Evin tahtalarının her gıcırtısı, pencerelere çarpan her rüzgar esintisi, silahın soğuk metaline parmaklarını germesine neden olacak. Demir'in vaadinin boş olmadığını bilecek. Onun gibi adamları yönlendiren çılgınlığın türünü bilecek. Çünkü hayatının birçok anında kendisi de benzer saplantılarla yönlendirilmişti. Ancak o gece yılan kendi gücünü korumayacak, türünün devamlılığını koruyacak. Kimse giremez, diye mırıldanacak koridora. Gözleri boş, merdivenlerin tepesindeki karanlığa dikilmiş. Artık kimse benden bir şey alamayacak. Malikanenin lüksünden uzakta, yoğun bitki örtüsünün ardında gizlenmiş harap bir kır evinde Demir kör bir öfke içinde olacak. Odanın ortasında omzundaki kanı kirli bir havluyla silmeye çalışırken Ecmel titreyen elleriyle bavulları toplayıp bir o yana bir bu yana yürüyecek. Şimdi gitmeliyiz Demir. Sadakat bunu cezasız bırakmayacak. Polisi veya Cihan'ın adamlarını gönderecek diye bağıracak Ecmel, yüzündeki her kırışıklıkta korkuyla. Sus! Diye kükreyecek Demir bir bardağı duvara fırlatarak. Benim olanı almadan gitmeyeceğim. O bebek benim güvencem ve Zerrin. Beni vurmanın bedelini öğrenecek. Tam o anda pencerelerdeki çatlaklardan odaya kırmızı ve mavi ışıklar sızacak. Megafon sesleri yankılanacak, evin yapısını titretecek. Polis, Demir ve Ecmel ellerinizi başınıza koyarak dışarı çıkın. Ev kuşatıldı. Demir pencereye koşacak, panjurların arasından dışarı bakacak, düzinelerce polis arabası ve tüfekli adam görecek. Her şeyin ortasında, siyah bir arabanın yanında Cihan olacak. En büyük sadakat kardeş taş gibi bir ifadeyle kollarını kavuşturmuş, düşmanın inini ölümcül bir küçümsemeyle izleyecek. Senin işin bitti Demir, Cihan'ın sesi megafonla yankılanacak. Helikopter yok, kaçış yolu yok, teslim ol yoksa bu evi senin tabutun yaparız. Evin içinde panik baş gösterecek. Sonuna kadar korkak olan Ecmel silahını yere atacak ve diz çökecek. Teslim oluyorum, zorlandım, Demir beni zorladı diye bağıracak, son anda müttefikine ihanet edecek. Demir masadaki tabancaya bakacak. Bir an için savaşmayı, olabildiğince çok kişiyi de yanında götürmeyi düşünecek. Ama omzundaki ağrı onu tereddüte düşürecek. Ön kapı koçbaşıyla yıkılacak ve elit ekip içeri girerek iki adamı sersemletecek, şok bombaları atacak. Saniyeler sonra Demir soğuk zemine fırlatılacak. Kelepçelerin metal kısmı bileklerinde kesin bir tık sesiyle sıkılaşacak. Bir polis onu saçından çekerek Cihan'la yüz yüze getirecek. Cihan da hemen ardından eve girecek.
Ailemizden bir oğlu çalabileceğini ve bununla kurtulabileceğini mi sandın diyecek Cihan, yaklaşarak Demir'in gözlerine bakarken. Param ve nüfuzumun bulabileceği en karanlık hücrede çürüyeceksin. Ve oradan çıkarsan, eğer çıkarsan adının hatırası bile kalmayacak. Demir ve Ecmel, fotoğrafçıların flaşları ve şafak ışığı altında polis arabalarına bindirilirken Cihan telefonu alıp konağı arayacak. Konakta Sadakat hala nöbetçi koltuğunda otururken cep telefonu çalacak. İlk çalışta cevap verecek. "İş bitti anne," diyecek Cihan hattın diğer ucundan. Tutuklandılar. Merkez polis karakoluna götürülüyorlar. Bir daha asla Zerrin'e veya bebeğe yaklaşamayacaklar. Sadakat kısa bir an için gözlerini kapatacak. Sanki yıllarca süren günahların ağırlığını taşıyormuş gibi bir iç çekişle nefes verecek. Silahını kılıfına koyacak ve kemiklerinin çıtırdadığını hissederek ayağa kalkacak. Kaya'nın yatak odasının kapısına yürüyecek ve sessizce açacak. İçeride Kaya ve Zerrin'in küçük bebeği kucaklayarak uyuduğunu, yumuşak sabah ışığıyla aydınlandığını görecek. Anaerkil hiçbir şey söylemeyecek, sadece kapıyı dikkatlice kapatacak. Savaş şimdilik bitmişti. Sadakat ailesi onların geleceğini güvence altına almıştı ve kötü adamlar, her şeye rağmen kendilerine ait olanı kaybetmeyi reddeden bir ailenin öfkesini hafife aldıkları için sonunda bedelini ödeyeceklerdi. Peki arkadaşlar, bu pembe dizi sahneleri hakkında ne düşündünüz? Alya ve Cihan'ın birlikte olmaları hoşunuza gitti mi? Yorumlarda bana söyleyin, bilmek istiyorum. Arkadaşlar, video henüz bitmedi ve en sevdiğiniz pembe diziyle ilgili bir etkinlik daha var. Ekrandaki videoya tıklayın ve hepinizi bekliyor olacağım.